İlk önce lohusa şerbetini yapmak için üç litre su alacağım. Anne içsene, ne bakıyorsun orada?
Ana Kuzusu'nda yeni dönem başladı.
Yok yok, böyle kaşık.
El ayağına dolanır ama başarır yani.
Şimdi.
Yeni dönemin ilk haftasında eve dahil olan ana kuzumuz Tuğba Gönal'la yarışmaya dair ne varsa konuştuk. Az sonra.
Bir buçuk yaşında bir cümle kurdu, ben şok olmuştum.
Tarihe damgasını vuran, yürekleri titreten hikayemiz Diriliş Ertuğrul, heyecan ve aksiyon dolu bölümlerle bizlerle olmayı sürdürüyor.
Nihayet menziline eriştin Ertuğrul. İnşallah kendi obanı felaketlere sürüklediğin gibi bizim obamızı da felaketlere sürüklemezsin.
Tıp alanındaki eğitimi ve ustalığıyla adından söz ettiren, sadık ve fazlasıyla cesur Artuk Bey'i canlandıran Ayberk Pekcan'la gerçekleştirdiğimiz söyleşiyle az sonra sizlerleyiz. Ana Kuzusu Evi ilk birincisini verdikten sonra şimdi daha da heyecanlı bir on üç hafta bizleri bekliyor.
Baya baya keserek del onu. Keser gibi del. Hayır yavrucuğum, makası normal keser gibi kullan.
Ama işte o
Ana Kuzusu Evi'ne Tuğba ve annesi yeni katılan yarışmacılardan. Ana Kuzusu Evi'nde onları heyecan ve rekabet dolu haftalar bekliyor. Yarışmanın ikinci dönem ilk yarışmacılarından Tuğba Gönal'ı yakından tanıyalım.
otuz üç yaşındayım. Aslen Trabzonluyum ama İstanbul'da yaşıyorum. E, reklamcıyım, reklamcılık mezunuyum. iki üç sene kadar kendi işimi yaptım ama şimdi biraz oyunculuk, sunuculuk sektöründe, medya içerisindeyim. E, şimdi de bu yarışmadayım işte. <laughs>
Yüzünüz bana şöyle, vücutlarınız bana dönüyor. Çok güzel, harika. Şimdi ne yapacağız?
Programa katılmaya nasıl karar verdiniz?
Çok sevdiğim bir abim aracılığıyla aslında oldu. Zaten böyle bir şey arayışındaydım ama düzgün bir kapı yoktu benim için. E, ve programın içeriğini öğrendikten sonra da işte burası dedim yani. Burası olur. Özellikle T R T olması benim için çok önemliydi.
Ve o şekilde karar verdim. Çok zor olmadı yani, çok fazla düşünmedim. <laughs> O zaman evde ders çalışıp geliyoruz. <laughs>
Süre kısıtlaması yüzünden panik oluyor musunuz?
Çok güzel bir finale yürüyoruz. Buyurun.
Tabii ki oluyoruz. <laughs> Olmaz mıyız? <laughs> Zaten süre kısıtlaması olduğu için asıl panik oluyor. Belki hani tamam çok uzun süremiz de olmayabilir ama o kadar e, kısa da koca bir süpürgeyi az önce on beş dakika içerisinde içini dışını, işte süpürgenin ucunu borusunu temizlememi istediler. Yani bir de hani kendi kullandığınız süpürge değil. Belki yarım saatim olsa daha iyi olacak ama işte o on beş dakika olayı bir bakıyorsun Allah Allah yaptığım bir iş, normalde yapabileceğim bir iş diyorsun. Ama eksikler bulunabiliyor arkasından yani. O yüzden pek bir garanti veremiyorum bu <laughs> konuda da yani. Demek ki saniyeler olayı evet heyecan yaratıyor bizde.
üç, iki, bir, buyurun.
Ben okulda çalışıyorum.
Anneler sizce çok mu mükemmeliyetçiler? Nerede bir eksik varsa onu mutlaka buluyorlar mı?
Buluyorlar. Yani elimizde e, <clears throat> onların istediği gibi temizleyici madde, her şey aparatlarımız olmadığı için. Mesela elimde sadece bez var. Ben ara bir yeri sadece parmağımın girdiği yer kadar temizleyebilirim. Ama o onun arasındaki toza laf ediyor mesela. Ama bir, elimde bir bıçak herhangi bir şey olmadığı için orayı tabii ki temizleyemem. Ama işte buluyorlar yani, ona da bir şey diyemiyoruz. Neticede saygıdan başımızı eğip susuyoruz. Biraz ellerim titriyor.
Kendinizi nasıl bir yarışmacı olarak görüyorsunuz?
Ben hani kendim olarak baktığım zaman benim penceremden ben mutfakçıyım biraz. Mutfak konusunda kendime daha çok güvenirim. Ee, biraz da hani eli yavaş bir insan değilimdir genelde. Çabuk iş bitiririm. O anlamda biraz kendime güveniyorum.
Buyurun.
Bugün benden iki altınımı kazanan ana kuzusu.
Etaplarda anneniz size destek oluyor mu? Eksiklerinizi söylüyor mu?
Ben anneme zaten burada en çok püf noktaları konusunda güveniyorum. Ee, annem temizlik konusunda da çok titizdir, çok ayrıntıcıdır. Ben o kadar değilim, ben daha yüzeysel yaparım. O en küçük tüyü bile görür yani. Ee, dolayısıyla hani o konularda annem beni tabii ki yönlendiriyor. Dünkü yaptığımız işimiz püf noktasıydı mesela. Ee, doğal malzemelerle nasıl iş çözülür? Orada anneme teslimim. Ee, yani tabii ki yardımcı oluyor. Zaten varlığı yeter. Yanımda olması bile yeteri kadar güç veriyor bana.
Bugün benden iki altın kazanan ana kuzusu. Kararlı bir şekilde. Kızlara da bakabilirsiniz karşıda ama kafanız öndeyken konuşmayın. Beraber yapalım. Hazır.
Büyük ödülü kazanırsanız acaba hangi hayalinizi gerçekleştireceksiniz?
Kendi işim için kullanmak istiyorum ileride. Bir de ailemi Ümre'ye götürmek istiyorum. Böyle bir işte kullanmak istiyorum. O yüzden altınları almak istiyorum tabii ki.
Bu seferki bin altın kimin olacak acaba? Çok merak ediyorum.
Bu arada yarışmacı arkadaşlarınızın şimdiye kadarki performansını nasıl buluyorsunuz?
İyiler. Yani dediğim gibi herkesin kendine göre, kimi temizlik konusunda, kimi püf noktasında iyiler. Zaten anneler de onlara destek oluyor. Yani böyle çok ortalama gidiyoruz aslında. Yani bir gün biri kötüyse birisi mutlaka iyi oluyor. Yani bir, bir iki kişi. Bir denge var. Onu da sağlıyorlar bir şekilde zaten burada. O yüzden iyiler yani. Kötü var biri diyemeyeceğim şu anda.
Genelde anlaşırım annemle. Öyle bir e, hani çok zıtlaştığımız durumlarımız yoktur ama yani şu yarışmanın esnasında ne olurum ona bir, pek bir <laughs> garanti veremiyorum ama tabii gene saygı çerçevesinde aşacağımızı düşünmüyorum o konuda.
Son olarak sizce Ana Kuzusunu diğer yarışma programlarından ayıran özellik nedir?
Valla diğer kanallarda e, izlediğim hiçbir yarışmaya katılmaya yönelmedim bugüne kadar. Hiçbirisi bana hitap eden yarışmalar değil çünkü. E, bu yarışmada örf adetlerimiz, hani unutulan bir şey, geleneklerimizin tekrardan yüzüne çıkması, hatırlanması olayı çok güzel. Ama kendi açımdan da baktığımda böyle bir evin içinde olmak da güzel. Çünkü çok düzgün işler yapılıyor içeride. Şimdi isim vermiyorum ama kastettiğim yarışmaları anlamışsınızdır zaten. Yani öyle evlerde o yarışmaların içinde olmaktansa kesinlikle böyle doğru bir evde olmayı tercih ederdim zaten ki o yüzden de buradayım. Ve çok da mutluyum yani. İyi ki böyle bir yarışmayla adım attım ekranlara. <laughs> Bir tane vurmak istiyorum.
Tuğba Gönal'a teşekkür ediyor, başarılar diliyoruz. Yeni yarışmacılarla tanışmaya, yarışma evinde yaşanan gelişmeleri ekrana getirmeye son hızla devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın. Ana Kuzusu hafta içi her gün saat on dört otuzda T R T bir'de. Diriliş Ertuğrul'la görkemli tarihimizi keşfediyor, onurlu kahramanlarımızla birlikte tarihte unutulmaz bir yolculuk yaşıyoruz.
Diziye ikinci sezonda dahil olan, bugüne dek bilgeliği ve yeteneğiyle birçok insanın hayatını kurtaran Kayıların şifacısı Artuk Bey, adaletin ve iyiliğin yolunda olan Ertuğrul'un en güvendiği beylerden biridir.
Beyim, bu Vasilius'un kenetlenmiş düşman istemediğini biliriz. Lakin demeye de dilim varmıyor. O ne yapmaya çalışır? Neyin peşindedir beyim?
Öncelikle çekimler nasıl gidiyor Ayberk Bey?
İyi gidiyor, çalışıyor so soğuğa rağmen. Sizin nasıl gidiyor?
Biz de sizin gibi soğuk, kış demeden büyük bir keyifle izleyicilerimiz için çalışıyoruz.
Siz de soğukta çalışıyorsunuz, biz de. Ama işimizi sevdiğimiz için zevkle yapıyoruz tabii. Yeni karakterler diziye dahil oldu. Ee, işte onlarla çalışıyoruz. Diziye taze kan geldi. Bir sürü oyuncu, sanatçı arkadaşımızın desteğiyle devam etmeye çalışıyoruz.
Çavdar Obası'nın başına kim geçecek onu beklemekte.
Aliyar Bey geçerse evvela bizimle ittifak yapacaktır beyim. Çavdarlarla Kayıların gücü birleşince Türkmen obaları da bize destek olacaklardır.
Artuk Bey ve Ertuğrul Bey'in aralarındaki ilişkiyi nasıl tanımlarsınız?
Bu birlik Vasilius'un hesaplarını bozacak.
Yaşça daha e, ileri olduğu için biraz ağabeylik yapıyor, e, büyüklük yapıyor. E, Devlet tecrübesi olduğu için e, onun e, bu kutlu vazifesinde e, ona yardımcı olmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Beyim, tekfur cinayetinden kurtulmuştur. Lakin alplerimizi öldürtüp kilimlerimizi yakmanın şahitleri vardır. Bundan yakasını kurtaramayacaktır.
Artuk Bey için Ertuğrul'un sağ kolu, bir yandan da onu sakinleştiren, acele karar vermemesini sağlayan kişi diyebilir miyiz?
Yani evet, bir e, hiyerarşi olarak e, işte beyin olmadığı yerde bey yerine geçen, yani o dönemde e, kuruluş itibariyle tam devlet olmadığı için bir vezirlik diye bir e, kurum yok ama veziri gibi diyebiliriz. Aslında hem şifacı biliyorsunuz, aynı zamanda e, işte aksakallılardan böyle bir ilişkileri var.
Köpeğin Ural'ı diyetle affetmemizi istemesi boşuna değildir. Onu bey yapmak için her şeyi yapacaktır.
Lakin Çavdarlar Bey'ini çoktan seçmiştir beyim.
Dizi çekimlerinde unutamam dediğiniz bir an oldu mu?
Hazırlık sürecinde bunu hep anlatıyorum. Ön eğitim sırasında diziye başlamadan bir at at kaçırmıştı beni. Yani at binmeyi öğrenirken öyle bir şey oldu yani. Kaçırdı işte, at durmadı gitti. At kaçırınca kaçırıyor. Durmuyor. O nerede durursa siz de bekliyorsunuz ya da düşüyorsunuz.
Beyim, gayrı bu ahvalde Aliyar Bey'in çavdarların başına bey olması mümkün değildir.
Hazır konu açılmışken hazırlık sürecinden de biraz bahseder misiniz?
Dizi için çok iyi bir hazırlık süreci geçirdik. Yani yaklaşık on yedi yıldır bu Türkiye'de televizyon piyasasının içerisindeyim. Hiçbir işte bu kadar iyi ön hazırlık süreci olan başka bir yapımda çalışmadım ben. At binmeyi öğrendik. İşte benim için işte kısıtlı da olsa kılıç kullanmak, işte ne gerekiyorsa hepsini bir okul gibi öğrendik. Bu çok büyük bir avantaj. Onun için başarılı olmasında çok büyük bir payı var bu. Ön hazırlık sürecinin çok uzun tutulması, oyuncuların bu şekilde hazırlanması. Aliyar'ın bey olması icap eder. Ola ki Ural ölür de köpeğin istediği biri bey olursa bu topraklarda huzur kalmayacaktır. Bir yanda tekfur, öteki yanda çavdarlarla cenk edecek gücümüz yoktur.
Kış Uykusu filmiyle uluslararası arenada yer aldınız.
Dökülecek kardeş kanını hepimiz boğulur gideriz.
O zamanlar neler hissettiniz, neler düşündünüz?
Cannes Film Festivali dünyanın en önemli film festivalidir. Sizlerin de bildiği gibi. En iyi film Altın Palmiye alan ikinci Türk filmi. Bu, bunu büyük bir başarı olarak nitelendiriyorlar dünyada sinemayla ilgili olanlar. Öyle bir yapımda olmak tabii benim için gurur vericiydi. Yani ülkeme böyle bir filmle dönebilmek güzeldi, geçti bitti. Yani sinema, sinema filmlerini çekersiniz, izlerler ve kalır. Kült bir film olarak kaldı. Peki beyim, ya köpek sözünde durmazsa, Aliyar Bey değil de Ural Bey seçilirse biz ne edeceğiz o vakit?
Set bittikten sonra neler yapıyorsunuz?
Set bittikten sonra tabii çok yorgun oluyoruz. Çalışma saatlerimiz kimi zaman çok fazla. Az çalıştığım günlerde işte film izlemeye çalışıyorum, yazıyorum.
Ertuğrul! Candar Bey nefes almakta zorlanır Ural Bey. Sen hala kavga peşindesin. Turgut Alp!
Veda etmeden önce izleyicilerimize söylemek istediğiniz bir şey olacak mı?
Bizi izlemeye devam etsinler. Biz elimizden geleni yapmaya da devam edeceğiz.
Beni Ural'a götür.
Daha nefesin düzelmemiştir Candar Bey. Hareket etmeyesin.
Biz de Ayberk Pekcan'a teşekkür ediyoruz.
Gayemiz ne makamdır ne de mülk. İstikameti hak olan herkes bizim dostumuzdur.
Diriliş Ertuğrul yeni bölümüyle bu akşam T R T bir'de.
Daha beyliğinin ilk gününde bacın kaybolmuştur, haberin yok.
İki kardeşi aynı tuzağa çekeceksin.
Aslıhan Hatun'u bulmadan obaya dönmeyin.
Bu bir tuzaktır Emir Hazretleri.
Seninle cenk etmek de, cenk meydanında şehit olmak da benim için şereftir.